İnsan camlar kullanmaz ve de hiç sallanmaz bu tren. Bu ne değişik şekilde bir süspansiyon. Bu yolun sonu uçuruma da çıkabilir ya da belki de sonu yoktur. Bunalım boşa, belki de çember tüm raylar sen dönüyorsun. Belki de zaman lineer değil de sürekli baştan yaşıyorsun. Belki de bu hayat bir simülasyon. Belki de geleceği sen yazıyorsun. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Beni kendimden koru koru. Çek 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 çek. Yine neredeyse sonu sonu. Çek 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 çek. Beni kendimden koru koru. Çek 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 çek. Yine neredeyse sonu. Yıldızlar, yıldızlar. Tepemde bir tane yıldız var. Halini hatırımı sormaz bilmez. Sürekli diye bana kızgın kal. Kızgın kal. Kızgın kal. Kızgın kal. Kızgın kal. Kızgın kal. Kızgın kal.